Evet dostlar, yeni bir günden herkese selamlar. Maalesef bugün işlerimin yoğunluğu yüzünden CFV saatini kaçırdım ama akşam 8.30 Inferno'suna yetişeceğiz. Hazırlıklarımızı yaptık. Inferno saatimizi bekliyoruz. Ben size Inferno'nun sonuçlarıyla akabinde de solo zindanlarımızın sonuçlarını göstererek videonun devamına yeni kayıtlar ekliyor olacağım. Evet arkadaşlar, partimizin eline koluna sağlık. Direkt Demones'i keserek Inferno'yu kazanmış bulunmaktayız. En son benden önceki arkadaşa Onyx gitti. Bize içeriden herhangi bir gem gelmedi. Fakat kazandığımız için iki tane Onyx'imizi hanemize yazıyoruz. Evet, iki günün ardından sonunda 70 dungeon'ımıza da girmiş bulunmaktayız. Diabolik düşmek üzere. İçerideki bosslardan ve moblardan herhangi bir drop'umuz yok. Bakalım Diabolik düştüğünde bir drop atacak mı? Genelde zaten 70 dungeon'ı açıkçası item için değil, daha doğrusu drop için değil, 10 günlük görevleri tamamlayabilmek adına giriyorum. Partimize S diyelim. Bakalım bugün şansımızla coin dışında tabii ki bir şey yok. Solo zindanlarda görüşmek üzere. Darkness Cavern'in son boss'u da düşmek üzere arkadaşlar. Bu arada ben bu zindana genelde grafikleri en düşük ayarda girmeyi tercih ediyorum. Çünkü bana böyle girdiğimde içerisi birazcık daha görünebilir, biraz daha aydınlık gibi geliyor. Bunu da eğer içerinin gerçekten karanlığından rahatsız olan ve yolunu bulmakta zorlanan varsa denemesini tavsiye ederim. Bana bu şekilde daha iyi geliyor açıkçası içerinin görüntüsü. Bir adet skill book kutluyoruz son boss'umuzdan da. Sonraki zindanlarla görüşmek üzere. Evet dostlar, Svaland'ın son boss'u da düşmek üzere. Açıkçası relik hissediyorum ama bakalım. Tabii efendim. <laughs> Evet, içeriden fazlasıyla çöp atınca biraz heyecanlanmıştım ama Svaland da boş geçiyor. Son iki solo zindanımıza girelim. Sonuçlarını paylaşıyor olacağım. Abi keramet sizde mi diye Lizard Dragon'u bu sefer kayda girmeden kestim ama yok, dümdüz şanssızdı abi. Üçüncü boss'umuz da bomboş geçiyor. Son boss'ta görüşmek üzere. Evet dostlar, son boss'u da kestim. Hiç göstermedim bile. Bugün tüm solo zindanlarımızın totalinde bir adet skill book'la ayrılıyoruz. Yani 10 dakika SC'm var. Bunun için select karakter atmam muhtemelen ama mesaiye de dönmem lazım. Vaktim doldu artık. Molam bitti. Bakalım mesaiden sonra, yani sizin saatle gece 12 1 olduktan sonra neler yapacağız? Tekrar yeni kayıtlarda bilgi veriyor olacağım. Evet sevgili dostlarım. Bugün benim için iş anlamında gerçekten yoğun bir gündü. O yüzden pek fazla bilgisayarın başında duramadım. Dursam da yani kayıtlarını aldığım, görüntülerini sizle muhtemelen bu sahneye gelmeden önce paylaştığım birçok sahne için görüntü kaydı alsam da ses kaydı almaya fırsatım olmadı. O yüzden bugünü böyle telafi edelim.
Şimdi 8 dakika sonra Inferno'muz var. Size göre sabah 8 Inferno'su. Bu süre zarfında da zaten bugün bütün günümü bilgisayardan uzak geçirdiğimi hatta sizlere şöyle de göstereyim. Neredeyse 10 saat ROW süremiz dolmak üzere. Bu 10 saat ROW'un tamamında Flame Rock dönmedim. Lunaskar Kingdom'da boş bulduğum, ROW açabildiğim bütün slotları denedim açıkçası. İyi slot, kötü slot ayırt etmeksizin. Şu yukarıda Dero gibi olan slottan tutun da işte Snake Queen Gordon gibi canavarlar var. Onlara kadar hepsini denedim. Bir de yan çarım var çünkü 70, 68 level. İtemleri aktarıp coin de alabilmek adına onlarla da birkaç deneme yaptım. Günün sonunda zaten bir önceki sahnede 5 tane epi'yi bankaya atarken göstermiştim. 3 tane daha düştü. Ama inanın yani bunun ne kadarı Flame Rock'ta geçti tam bir süre vermem çok mümkün değil şu aşamada. Çünkü dediğim gibi zaten bilgisayarın başında değildim. Pek fazla sürede tutmadım. Bildiğim tek bir şey var. Flame Rock keyifli bir slot dönmek için. Özellikle Warrior ya da Priest'e dönerseniz, hatta Warrior'la dönerseniz mana da harcamayacağınız için, benzer seviyede itemli olduğunuzu varsayarak konuşuyorum. Mana falan da harcamayacağınız için daha tabii ki geliri yüksek olacaktır bu slotun. Çünkü aşağı yukarı her yarım saatte 1.5 emlik çöp satışım oluyor. Hatta bunları da birazdan satarız sizlerle birlikte. Fakat şöyle bir dezavantajı var bizim için. Bu slotlar, yani Lunaskar Kingdom'daki genel slotlar 70 level üstüne coin atmıyor. Biz 68 levellik çarımızla maalesef ki kesemiyoruz. Yani şu çar bile çok ciddi anlamda pot harcıyor. Hatta slottan gelen bütün coin maalesef ki pota gitti. Hatta artık en son bezdim. Gittim bankadan bir 5M aldım. Onunla bir 400'er tane pot çektim. Şu an bu kalan para da bankaya olan borcumuz. Üstümüze gelecek olan parayı da üstüne ekleyip 5M'e tamamlayıp yine bankaya atacağız. Velhasılı kelam, sözün özü slot güzel bir slot. En güzel özelliği de Vixen atabiliyor olması. De ki 10 saatte aldın mı? Tabii ki almadım. Alabildiğim maksimum drop şu ikisi. O da zaten bunlar üstümde. Şunlar da yani bir 6-7 tane oldu neredeyse. Bankaya attım. Normalde ilk düşenleri kırdım falan filan ama sonrasında baktığımda pazara 1M'den koyanları gördüm. Gerçi aynı arkadaşı görmüştüm. Hala satamamış. <laughs> Ya demek ki satılmıyor ama hani ya 1M olmasın, 500K olsun, 400K olsun. NPC satışı 100K çünkü o itemin. En azından elimizde 7-8 tane var. Bir 2-3 M daha gelir olmuş olur. Dediğim gibi zaten slottan coin alamadığımız için, gelen çöplerin de tamamı pot masrafına gittiği için biz totalde 5 önceden 3 de şimdi 8 tane Epic Upgrade Scroll aldık. Bunlar bizim gelirimiz olmuş oldu. Yani zaten 8 saattir de row açtığımızı düşünürsek saat başı ortalama bir tane almışız diyebiliriz. Dediğim gibi hepsi zaten bu slotta değildi. Özellikle ilk partide yani 2-2,5 saat row açtığımda her yarım saatte bir upgrade SC aldım. Fakat şu son işte 2-3 saatlik şeyimde muhtemelen buradayım. Onda 3 tane attı. Ya slotla ilgili de dediğim gibi yani ilk ben 2,5 saatte 5 tane SC alınca aşırı mutlu olmuştum. Aman tanrım, yarım saatte Epic SC atan slot buldum. AFK'da kalabiliyorum. Şansıma boş slotta buldum. Denerim ben burayı falan demiştim ama o demek ki RNG'nin şanslı saatleriydi. Şu an biraz daha stabil, saatte bir tane atıyor diyebilirim. Zaten coin'imiz yok. Çöpümüz de potumuza gidiyor. Yani tam olarak aslında bugün bilgisayar başında ne kadar duramadıysak o kadar çar boşta kalmasın diye döndüğümüz bir slot haline geldi. Tabii her ne kadar ben bilgisayarın başında duramadım desem de yani yarım saatte 40 dakikada bir üstümü boşaltmam gerekiyor. Gerçekten o denli çöp atıyor. Zaten çöplerini de görürseniz hemen hemen yeni geleni de sayarsak yani %70 %80 gibi silah çöpleri atıyor. Silah çöpleri demek değerli çöpler demek. O yüzden zaten her yarım saatte bir, 1,5 M coin kasabiliyorsunuz çöplerden. Boş bulursanız denemenizi tavsiye ederim. Ha, boş bulunur mu? Yan slot dolu mesela. Oradaki 8 bilgisayarlı, hatta 8 değil, o adamın muhtemelen 300 bilgisayarı falan var farmda şu anda ama yani o adamlar boş bıraktığına göre demek ki bir şeyleri doyurmuyor onlara. Bakın gördüğünüz gibi şu an Poisonous Rock'ı dönüyor. Burayı kim dönüyor? Ben bütün Hadar 2, 3, 4, 5 artık ne kadar gezebileceğim row açılan slot varsa hepsini gezdim. Benim gibi arkadaşlar var. Yani baktım kafalarında sembol olan, işte tek çar gelmiş Priest koymuş. Sadece bir tane arkadaş, hatta onunla biraz sohbet de ettik. O da zaten eski farmer'mış. İki tane daha yanda çarım var. İşte coin kasarım bilmem ne yaparım diye takılıyor. Yani sizin benim gibi insanlar takılıyor bu slotlarda. O yüzden boş bulma şansınız gün içinde mutlaka olacaktır. Her neyse lafı çok uzatmayayım ben. Inferno'nun sonucunda görüşmek üzere. Partimiz çok yakışıklı duruyordu ama maalesef beklediğimden bir tık yavaş ilerledik odalarda. Bu arada içeriden bir tane Yellow Kristal aldık. 34-32'de Demones'e doğru koşuyoruz. Bir aksiyon olursa ki şu anda rakip de geldi aynı anda. Ben şimdilik kaydı kapatıyorum. Sonucunda görüşürüz. Hemen hızlıca Asas'a döneyim. Ya ben demin kaydı başlattım zannediyorum ya. Başlatmamışım. Skorumuz şu anda 20'ye 1 arkadaşlar. <laughs> Yani ufak bir PK kesiti koymak istemiştim. Aldım da zannediyorum ama almamışım. En son 9'a 1'di kaydı göstermişsem. Sonrasında 19'a 1 oldu. Biz bir kere daha Mono'yu kesip 20 yaptık. Bu arada arkadaşların da o bir skoru Mono kestikleri için almışlar. Biz ilk geldiğimizde Mono kesmişlerdi. Yani bizden kimseyi düşüremediler. Priestlerinin birisi çok fazla ezik, diğeri sağlam ama o da tek başına döndüremiyor maalesef. Arkadaşlar gelip sayı verecek gibi durmuyorlar. Town'a gidip Demones'i kesmemizi de istemiyorlar.
O yüzden biz burada 20 dakika böyle bekleyecek gibi duruyoruz. Ben şimdilik kaydı kapatayım. Başka bir gelişme olursa sizlere haberdar ederim. Eline sağlık diyelim. Ne diyelim? 2 Onyx'imizi aldık. Random'dan bir şey gelmedi. İçeride bir de sarı gemimiz vardı. Arkadaşların da eline koluna sağlık diyelim. Evet, bugünlük bu kadar. Zaten zindanları falan bitirmiştim. Göstermiştim. Üstümdekileri bankaya atarken tekrar şey yapmam. Bunları daha önce bahsetmiştim. Craft'ta kullanacağımız için kolluk ve ayaklıkları biriktiriyorum. Elinde fazla olan, seriye katkısı bulunmak isteyen varsa oyun içinden PM atıp bana ulaşabilir. Bugünlük benden bu kadar. Gerçekten çok yoğun bir gündü. Uyuyup dinlenmek istiyorum. Yarın yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bugün ilk defa 2'de 2 yaptım bu arada Inferno'da. Darısı artık diğer günlerinde başına diyelim. Evet dostlar, yatmadan bir pazar kurayım, öyle yatayım dedim. Farmdan düşen itemlerimiz bunlar. Sadece şu ve şu zindandan düşmüştü. Geçmiş kayıtlarda göreceksinizdir muhtemelen bunların düştüğü sahneleri. Totalde hepsi satılırsa işte 9.5 M'e yakın bir para gelecek üzerimize. Ve hızlıca üzerinden geçerek fiyatlarını da göstereyim. Sonrasında kaydımızı kapatıp yarın görüşmek üzere diyelim. Evet dostlarım, dün gece en son yatmadan önce yan çarımızı pazara bırakmıştık. Sonrasında ben uyurken oyuna bir bakım için reset gelmiş. Şimdi girebildim oyuna. Hemen birlikte kontrol edelim. Neyimiz kalmış, neyimiz satılmış. Şaşırtıcı şekilde bütün Heartseeker'lar ve Traveler's Belt satılmış. Ya ben bunların açıkçası 500K'ya koymuştum. Satılacağını hiç düşünmüyordum. Demek ki gerçekten satılabiliyormuş. Yani bu da bize şunu getirmiş oldu. Dünkü farmda ben sadece Epic Upgrade Scroll farmladığımızı düşünüyordum. Bahsetmiştim zaten, çöplerimiz de pot masrafımıza gittiği için. Ama şu an bankadan aldığımız borcu, pot için aldığımız borcu kapatmış bulunuyoruz. Üstüne hatta şöyle yapayım. 750K'da ekstramız kalmış. Toplam 8 tane Epic Upgrade Scroll kasmıştık. Şimdi girince gösteririm zaten de ana çarda da nereden baksanız bir 4-5 M'e yakın paramız da orada mevcut. AFK iken güzel farm atmışız arkadaşlar. Bu şimdi hoşuma gitti işte. Bu son kalan eşyaları şimdi satmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Zaten neyimiz var gördünüz. Şu hariç değerlerin çok bir maddi değeri yok. 100-200K'lar. O yüzden üstünde kalsın bu çarın. Bu çarla pazar kurarız tekrar bunlara. Ben şimdi ana karakterimize geçeyim. Akşam 8 CFV'si ve Inferno için yaklaşık 1,5 saat boşluğumuz olacak. O süre zarfında da ben biraz toplama yapmak istiyorum. Toplamaları 2-3 gündür ciddi anlamda aksatıyorum. Fazla bilgisayar başında olmadığım için. Akabinde son hallerini gösterip CFV ve Inferno'dan birkaç sahne gösterip günümüze devam edebiliriz. Dostlar selam. Tekrar bir ara kayda girmek istedim. Gördüğünüz gibi Action Point Lucky'si açılmış. Bizim de bir klanımız yok. Şu an Action Point'i kullandığımız bir alan da yok. Mağazadaki almak isteyeceğimiz eşyaların da değeri yüksek olduğu için ben bu Lucky'ye 2 tur katılacağım öncelikle.
Evet, gördüğünüz gibi 2 tur katıldık. Zaten normalde bir haktan fazlasını girmeyi çok önemsemiyorum ama hadi bunlar zaten ileride silineceği de için tam ne zaman silindiğini bilmiyorum ama en azından burada kullanmış olalım. Haftaya ya da yarın öbür gün açılırsa bir tur daha girecek kadar üzerimizde action point var. Kaldı ki etkinliklere de girmeye devam ediyoruz. Oradan da 1000'e tamamlasak 2 hakkımız daha olmuş olur. Şu anda fark ettim. SC'lerimizin 15 dakikası var. Bunlar boşa gitmesin. Yani toplama yaparken SC'li olmak beni <laughs> birazcık rahatsız eder açıkçası. O yüzden bir 70 Dungeon partisi bakayım. Bulabilirsem hem aradan çıkmış olsun hem de bulamazsak ya bilmiyorum Svaland'a falan ya da Darkness Cavern'e girer miyim şu anda ama bakalım, ben size bilgi veriyor olacağım. Dostlar 70 Dungeon için parti bulamadım. Ben de Darkness Cavern'e geldim. Dark Demon düşmek üzere. Atar mısın epik bir silah? Atmam diyor. <laughs> Hala SC'mizin bir miktar vakti var. Belki Svaland'da da giriş yaparım ya da belki bilmiyorum. Şimdilik kararsızım. İlerleyen sahnede zaten görmüş olursunuz. Kararsızlığımı Svaland'a girerek bir karara bağladım. Son boss'tan da gördüğünüz gibi bir adet skill book'umuz. İçeriden de bir sürü çöpümüz var. Ya SC'lere emin olamamıştım. Tam da tahmin ettiğim gibi şuralardayken bitti. Yani buff ve AC'ye en çok ihtiyaç duyduğumuz şu <laughs> dönemlerde buff ve AC'siz kalmış olduk içeride. Ama son boss'umuzu da kestik. Böylelikle bu zindanı da bitirmiş olduk. Şimdi ben CFV ve Inferno'ya kadar toplama yapacağım biraz. Son kalan iki zindanımızı onlar bittikten sonra değerlendirmeyi düşünüyorum. Yine gelişmelerden sizi haberdar ediyor olacağım. Dostlar selam. Yine bir ara kayda girmek istedim. Öncelikle yani şunu size göstermek istedim. Adam parça parça tane tane gözümün önünde artı 7 Warrior Radiant'ı artı 8'e kadar yürüttü. Vallahi tebrik ve takdir ediyorum. Şu inşallah yani Knight'ta öyle bir sistem vardı. Burada da vardır. Rebirth basılı bir itemi normale çevirebiliyordunuz. İnşallah şu öyle bir şeydir. Bir de düzden 7'ye atıp 8'e ikinci parçaya geçirdiyse hiçbir şey demek istemiyorum. <laughs> Her neyse arkadaşa hayırlı olsun diyelim. Biz kendimize dönelim. Ya şöyle karışık toplama yapıyorum ben bir yandan. Bir yandan da şey düşündüm. Ya biz bu çarı zaten GM1'e götüreceğiz. Örnek veriyorum, biz zaten şurada bütün her şeyimizi pamuk ve pamuktan ürettiğimiz materyallerle yapacağız. Bunun için bunu 20 seviyeye atmayı beklemenin bir anlamı yok. Biz ufaktan çıtırdan bunları yürütmeye başlayabiliriz. Çünkü tek materyal. Aynı şekilde Stone Masonry de öyle. Sadece raw stone'larla bir şeyler üreteceğiz. O yüzden ben dedim ki Alchemy, Stone Masonry, Tailoring, ben bunları ufak ufak 10 seviyeye doğru götürmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bunun için de şöyle bir plan yaptım kendimce. Zaten biz çok fazla pamuk kullanacağız ve burada ister istemez farklı materyaller bizim dikkatimizi dağıtabiliyor. Dorion'a gidip atıyorum hafta sonu bir gün sadece pamuk toplayıp 3000-4000 tane artık ne kadar toplayabiliyorsak elimizdekilerle de birleştirip üzerimizde de gördüğünüz gibi şu kadar var. Yani ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 10 seviyeden 11 seviyeye atana kadar mıydı? Yani 10 seviyeden sonra kısa bir süre Dorion'da kastım. 1000 taneye yakın topladım.
İlk kayıtlarda göreceksinizdir. Yani göremeyeceksiniz gerçi, ben oraları paylaşmadım. Her neyse, Dorion'da yaklaşık 1000 tane pamuk topladım. Sonrasında işte geze geze yavaş yavaş toplarım diye düşündüm ama yani harvesting 13 oldu, 14'e gidiyor. Üzerine sadece 300 tane pamuk koyabilmişiz. Bu da benim için iyi bir sayı, iyi bir seviye değil. Tabii ki diğerleri artıyor. Bunlar bizim öyle ya da böyle gelir kaynağımız olacaklar ama yani sonuçta biz en azından tailoring için ve sadece koton üretip koton basacağımız için elimizde toplucu olması iş görecektir. O yüzden ben bir hafta sonu Dorion'da pamuk toplaması yapıp eğer craft için bir etkinlik de açılırsa oradan gelecek XP bonusuyla birlikte yavaş yavaş craftlarımı da yapmaya başlayacağım. En azından tek materyal üzerinden yürüteceğimiz meslek dalları için böyle bir yol izlemeyi planlıyorum. Sizin de yine yorumunuz, fikriniz olursa bu konuyla ilgili serimizi güzelleştirecek, gelişimimizi hızlandıracak ve ya da daha sağlam adımlar üzerine atabileceğimiz önerilere her zaman açığız. Bunu da hatırlatmış olayım. Ben size bir sonraki sahneye kadar veda ediyorum şimdilik. Evet dostlar, 1.70 Dungeon parti bulduk. Girdik. Pek fazla içeriden drop alacağımdan umutlu olmadığım için direkt sonucu gösterecektim size ama gördüğünüz gibi bir adet skill book kıtlamış olduk. Böylelikle CFV'ye kadar beklediğimiz süre zarfında da en azından boş geçmemiş olduk. Toplamalarımız da şu anda son güncel haliyle bu şekilde. Level seviyelerini de göstereyim. Son boss'ta düştüğünde eğer içinden bir drop alabilirsek bilgi veririm. Yoksa gördüğünüz gibi zaten başladık kesmeye. Evet dostlarım, Inferno'muza hızlıca bir giriş yaptık. Yine 8 okçuluk bir partideyiz. Bakalım, yani böyle durumlarda genelde mecburen okçu olarak devam ediyorum. Eğer partimiz üstünlük sağlamazsa ya da Priest, Warrior gibi diğer joblar olmazsa bizi tutacak. Çünkü 8 okçunun arasına ister anti-belt takın ister ne takarsanız takın maalesef sonuç değişmiyor. Girdiğiniz gibi yatıyorsunuz. Nanik nereye gidiyorsun Nanik? Gitme kuzum. İşte asas olunca böyle oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şey yapmak için ben şu an atak yapmıyorum mesela o adamı minörlemek için. Hem atak gücümüzü kırdık hem arkadaş öldü. Sayı verdik. Görünen o ki lose bir CFV bizi bekliyor. Yani tabii biz anti-beltli falan olduğumuz için defansif yönümüz kuvvetli. Kolay ölmüyoruz ama bu nanik gerçekten nanik yani. Evet, şöyle en azından birliği oynarsak o da düştü, güzel. Şu arkadaşı oynamaya deneyeceğim. Yani şu asas arkadaş eğer kill vermeyi bırakırsa toparlanabiliriz gibi de duruyor ama belli de olmaz. Hafif geri geri oynarsak eğer, ölme kuzum, ölme kuzum, tutamadım. Biraz şöyle geri sürüp ondan sonra kristali alırsak çok tatlı olacak. Şunu atabiliyor muyum? Geride olduğumuz için bu kristal bizi çok öne geçirir. Alabildik mi? Aldık. Şu arkadaşı. Evet, evet. Ah.
Biraz can dolduralım. Sen naneyi yedin kankam. Sen de naneyi yiyeceksin. Şu step back'i ilk defa... Ana! Step back ters yöne mi bakmak gerekiyordu ya? Normal Asas'taki skill gibi <laughs> değil miydi? Şu mantarla step back'i ilk defa kullanayım istedim. Gittim ayar çektim ama sen ölür müsün? Ölmezsin. Kırmızı var mıydı bizim? Var. Evet, burada artık naneyi yedik. Şu an böyle patır patır birkaç kişi arka arkaya yatarsak hop, tuttuk birliği. Tamam, bu arkadaş gidici. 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 Yani böyle patır patır yatmaya devam edersek adamlar gidecek. Birazdan kristali de alacak. Yine öne geçecekler. Aynen kardeşim. Kaç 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 kaç. Çık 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 çık. Çık abi. Çık abi. Çık, sana minör atıyorum ama evet kristali de vereceğiz gibi. Şu kristali abi işte yani. Ya buradan da mı vuramıyoruz o herifi artık? O kadar da. Evet, şimdi mesela karşı tarafta aynı şeyi yapıyor. Geldiler patır patır 1-2 1-2 geriye düşecekler. Oynayalım abi şuraya alabilirsek. Mesela ölmeyin abi, yani şu an kim var arkanızda, ne yapıyorsunuz orada? Ne yaptınız yani şimdi? Deneyeceğiz. Bu kimde kalırsa olacak artık yani. Evet ve son killimizi de aldık. Güzel abi. Bu Inferno'ların yani 8 okçu arada bilmiyorum ya, birazcık mantıklı oynanırsan çok rahat kazanılabilecek etkinlikler ama ben hiçbir CFV'ye kazanmak için girmiyorum açıkçası. Çünkü gelen parti saçma oluyor. SC basmayan bir sürü adam oluyor. Bakınız şekila. Bakınız şekila. Karşıda da var bu adamlar. Yani asas olmuşsun, okey, ben de asasım abi. Yani ben de asas serisi çekiyorum hatta. Ama asastan çok okçuyla oynuyorum. Bunun sebebi bu şu. Ben bu etkinlikte şu an asas oynasaydım. Bakın ben sadece bir defa öldüm. Bilmiyorum kaç kill aldım ama bir defa öldüm. Ben içeri girip 5 kere daha ölmüş olsaydım zaten kaybedecektik. Skor tablosunu gördünüz. Diğer asasın yaşadığı ve yaptığı şey de bu aslında. Her neyse, kıtlamış olduk abi gold chest'imizi. Hatta çekelim bankamıza da atalım. Sıradaki etkinliğimiz Inferno'da görüşmek üzere. Evet dostlarım, Inferno'muza da giriş yaptık. Şöyle hızlıca partimizi göstereyim. İnşallah Demones'e gelirsek orada tekrar görüşürüz. İçeriden bir tane Onyx aldık. Kaybettiğimiz için de 2 tane green alacağız. Abi yani biz geldik, kesiyoruz. %50'deyken rakip geldi. Her neyse biz base attık. Kal aldılar. Bir arkadaş dedi ki işte regalya ıvır zıvır çekeceğim. 2 dakika bekleyin. O sırada biz inmeyince rakip kesmeye devam etti. %15 falanken canları yetiştik. Bir tur kestik adamları. Sonra Demones'e devam edelim dediler. Yani az önce gelen adamlar bir dakika içinde geri gelmeyecekmiş gibi. Sonra %8 iken adamlar geldi. Kimse bırakmadı Demones'e vurmayı. Hani ben orada birli Priest birlemişlerdi. Onu kesmeye çalışıyorum. Bir tek ben şey yapıp rakip komple şeye fokus olunca Demones'e döndük.
Biz de bari Demones'e vuralım dedik ama yani Asasken abi nasıl çalacaksın ki? Çatır çatır karşıda warrior'lar var, şey var. Kaybettik, saçmaydı. Yani gerçekten saçmaydı. Allah'tan ki şu gerçekten sıra bizdeymiş. İçeriden gem alamadık. Başka da yapacak bir şey yok. Her neyse yani yapacak zaten bir şey yok da yani içeridekilerin böyle değişik davranması benim çok sinirimi bozdu. Abi yani rakip geldiyse inersin PK'nı atarsın. Birisi salmadıysa devam etmezsin. Kalmış orada yüzde, yani biz bu arada tekrar adamları kestiğimizde Demones'in canı %30'lara çıktı. Yani gelmemesi mümkün mü? Priestler atak halinden int haline döndü. Biz okçudan asasa döndük. Yani kesmem mümkün mü? 10 saniye 20 saniye içinde değil. Kesemedik de zaten. Kaybettik de. Yani iki tane Onyx almak varken abi bir tane Green bir tane Onyx aldık. O da dediğim gibi onu da ben aldım. Yani partideki herkes şu an sinirden kafasını duvarlara falan vuruyordur muhtemelen. Saçmaydı. Diyecek söyleyecek çok fazla bir şey yok. SC'lerin 20 dakikası var. Ben şu Land of Despair 2 tur hakkım var. Onlara gireyim. Son bosslarını da size gösteririm. Okçuya da dönemeyeceğiz işin kötü yanı. Yeni skill değiştirdiğimiz için içeride asas olarak takılacağız. Her neyse ben size bir drop olursa gösteririm arkadaşlar. Evet dostlar, 2 tur Land of Despair hakkımızı da bitirdik. Hiçbir şey yok. İçeriden sadece bunları aldık. Valla Asas'la bir tur denedim ama zulümdü. Bir select karakter atıp bekledim. Skill'lerimi sıfırlayıp okçu girdim. Şu anda da SC'lerin 5 dakikası kaldı. Ben biraz mola veririm. Sonrasında ne yaptığımı paylaşırım sizlerle. Evet dostlarım, ikinci bölümün kapanışına hoş geldiniz. Ben şunu fark ettim. Her kayıttan çıkarken bir sonraki kayıtta görüşürüz deyip her kayda başladığımda evet dostlarım diye giriş yapıyorum. Muhtemelen şöyle bir şey olacak. Henüz daha videoları editlemeye geçmedim. Yarın editleyip yayına hazır hale getireceğim ilk iki bölümü. Öyle bir planım var ama şunu fark ettim ki benim için her ne kadar iki kaydın arasında belli bir boşluk olmuş olsa da siz izlerken muhtemelen şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Her birkaç saniyede bir evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Umarım bu sizi rahatsız etmez. İçerik üreticiliğindeki <laughs> acemilik sürecimde bana eşlik edip aynı zamanda bu videoyu buraya kadar izleyen herkese gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Sözünü vermiş olduğum gibi ikinci bölümün sonunda da bir çekiliş duyurumuz var. İlk 3 bölümde katılımcı sayısı gözetmeksizin bir adet 500 Rise Cash çekilişimiz olacak. Bunu YouTube yorumlarından yapacağız. İkinci bölüm çekilişine katılmak için de yine yorumunuzun herhangi bir yerine, başına, ortasına, sonuna fark etmez. Hashtag AssassinCat yani çarımızın nickini yazıp bir yorum bırakırsanız bu yorum motive edici olmak zorunda değil, destekleyici olmak zorunda değil. Fakat kanalımızın gelişimini ve sizin seyir zevkinizi arttıracak olumlu olumsuz eleştiriler içerebilir. Bunu kesinlikle destekliyorum. Hatta bunları görmek için sabırsızlanıyorum. Bence yine güzel bir bölüm oldu. En azından etkinliklerdeki şansımız, hedefimize ulaşmak için Kararlı adımlar atıyor oluşumuz ve kasamızdaki paranın güzel bir şekilde birikiyor oluşu beni açıkçası ilk iki bölümde mutlu etti. Zaten hemen bu kaydı kapatır kapatmaz 3. bölümün içeriklerini de çekmeye devam edeceğim. Ve ilk 3 video çok kısa aralıklarla peş peşe yayınlanmış olacak, sizleri çok fazla bekletmeden. Evet, hayat şartları her zaman stabil bir şekilde video üretemeyebilirim. O yüzden ben de bir miktar diğer arkadaşlarım olduğu gibi stoklu çalışmak durumundayım. Fakat bu ilk birkaç videoda sizin videoyu izleyeceğiniz zaman dilimi ile videoların çekildiği zaman dilimi arasında yaklaşık bir ay kadar bir süreç olacak. Bu da bahsettiğim gibi yani tamamen benim acemiliğim ve bu acemiliği üstümden atarken deneme kayıtları alıp bunları beğenmeyip silip yenilerini üzerine koyarak konuşma, hitabet şeklimi açıkçası geliştirmeye çalışarak geçtiğim bir dönem oluyor. İlk bölümde de bahsetmiştim bundan. Yani çok daha öncesinde aslında ben kayıtları almaya başlayıp maalesef ki bu kayıtları paylaşılabilir bulmadığım için sizlerle paylaşamadım. Her neyse, lafı da çok uzatmadan tekrar herkese çok teşekkür ediyorum ve ikinci bölümün sonunda sizlere üçüncü bölümde görüşmek üzere veda ediyorum.